Uzun yıllar Gebze Ticaret Odası yönetiminde bulunan ve başkanlığını yapan Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili İş İnsanı Nail Çiler, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Cumhuriyet Halk Partisi grubuna yaptığı konuşmasında Gebze'nin Kocaeli ve Türkiye için önemini sıraladı. altmış beş ilin toplamı kadar ihracat yapan Gebze ilçemizde Gebzeli mükelleflere yakışır modern ve müstakil bir vergi dairesi binası yapılması hem bir vefadır hem de bir hizmettir dedi ve devam etti.
Teşekkürler Sayın Başkanım. Kocaeli'nin en stratejik ilçelerinden biri olan Gebze, Teknoloji Üssü, TÜBİTAK, M A M, TÜSİDE, T S, Bilişim Vadisi, on tane organize sanayi bölgesi, bir serbest bölge, on liman, dört teknoloji geliştirme bölgesi ve kuluçka merkezleri, yerli ve yabancı binlerce şirkete ev sahipliği yapan bir üretim merkezidir. Gebze'de İlyas Bey, Uluçınar, Gebze K D V İhtisas Vergi Daireleri ve Gebze Uygulama Denetim Müdürlüğü bulunmaktadır. Bu kadar büyük ekonomik katkıya, üretime ve ihracata rağmen ne yazık ki sanayinin devleştiği, teknolojinin vücut bulduğu Gebze'de hala müstakil bir vergi dairesi binası bulunmamaktadır. Tanımı her ne kadar bir ilçe olsa bile altmış beş ilin toplamı kadar ihracat yapan Gebze'ye modern, kapsamlı, yeni nesil bir vergi dairesi binası kazandırmak yalnızca bir hizmet değil, aynı zamanda bir vefa borcudur.